Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle önümüzdeki bir yıl içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Hangi alanlarda şanslısınız? Neler var hayatınızda? Neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı kahve falı açacağım sevgili balık burçları. Efendim tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili balık burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, ayran falına bakılır, mum falına bakılır. Efendim pamuk falına bakıyorum. Birçok fal çeşitlerimiz var efendim. Biraz kafanız da karışabilir. Birçok çeşidimiz var. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, mum falına, ayran falına, pamuk falına bakıyoruz efendim. Hangisini arzu ederseniz sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi sevgili balık burçları için genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili balıklar. Evet, tatlı balıklar, narin balıklarımız için. Efendim sevgili balık burçlarının da efendim üç şeyi istemişler. Ayrı ayrı, belki de aşk, iş, sağlık olabilir bu. Üç şeyi istemişler efendim. Çemberin içine sıkışıp kalmışlar. Üç şey kabul olmamış bazı balık burçlarında, ama bu sene şanslı görülüyorsunuz sevgili balıklar. Güzel çıktı efendim. Bu sene şanslı görülüyorsunuz sevgili balık burçları. Sizde de M harfleri şanslı. Nazarı atıyorsunuz efendim. Sevgili balıklar da çok nazar çekiyor. Onlar da endamlılar efendim, alımlı çalımlılar. Negatif elektriği, o negatif enerjiyi tamamen çember açılmış durumda sevgili balıklar. Üstünüzden nazarı atıyorsunuz, atmışsınız zaten. Geçmişi geçmişte bırakmış sevgili balık burçlarında yenilenme var. Efendim Mayıs ayından sonra daha çok yenileneceksiniz. Daha çok açılacaksınız. Enerjiniz yükselecek. Sağlığınız iyiye gidecek sevgili balık burçları. Resmen nazar gittikten sonra yerini aya bırakmış, hilale, yıldıza bırakmış. Dilek kabulünüz de var. Efendim iş hayatıyla alakalı olabilir. Sağlığınızla alakalı olabilir. Aşk hayatınızla alakalı olabilir. Küslerinizde de bolca barışlar çıkmış. Geçmişten size dönmek isteyenler var. Sevgili Balık burçları bolca kuşlarınız çıkmış. Bazılarınız yıkık dökük, bazıları erkek ama. Erkek balık burçlarında çok mutsuz olanlar var. Hatta yani yalnızlıktan adında şey harfi olanlarla ayrılık yaşamışlar. F harfi, T harfleriyle ayrılık yaşamışlar ama o kadar üzülmenize gerek yok. O giden hayatınızdan giden o da sizi düşünüyor. O kadar çok üzülmenize gerek yok. O da sizi düşünüyor. Biraz perişan durumda ama size dönecek o. O sizden giden size dönecek, yüzü size dönük. Sizi terk etmemiş. Adında E harfi olanlar, barışlarınız var. Barışlar var efendim. Dev balığınız çıkmış. Dev balığınız çıkmış. Yüz yüze görüşmeleriniz çıkmış. Yolunuz tertemiz. Şans oyunlarını deneyin sevgili balık burçları. İş başvuruları yaptıysanız eğer size gelin çalışın diyebilirler sevgili balık burçları. Şanslısınız efendim. Şans oyunlarında deneyin. Yine aynı adında E harfi, G harfi, T harfi olanlar. Bu sene şanslısınız. Hep şanslı o harfler. A harfi, K harfi, Y harfi. Güzel temiz haberler alacaksınız. Sonsuzluk işaretiniz çıkmış efendim. Yani eğer iş başvuruları yaptıysanız sizi emekliliğe getirebilir, ebediyete getirebilir, öyle diyelim efendim. Bolca haberler alacaksınız bu sene içerisinde. İ harfleriniz dikey vaziyete gelmiş sevgili balık burçları. Güzel haberler alacaksınız. Yolunuz dümdüz, çok fazla zikzak görülmüyor hayatınızda. Dümdüz yolunuzu çizip hayatın tadını çıkartacaksınız sevgili balık burçları. İsteğiniz gerçekleşecek mi? Hayaliniz gerçekleşecek mi? Biraz ağırdan gidiyor ama temiz gidiyor. Bu önemli olan bu zaten. Ağır olsun temiz olsun deriz ya hani. Evet efendim, sizin de bir isteğiniz, iki isteğiniz gerçekleşmemiş. Yine aynı bazı balık burçlarının da iki isteği gerçekleşmemiş. İki şeyi çok istemişler, olmamış. Üçüncüyü elde edeceksiniz temiz şekilde. Üçüncü gerçekleşecek sevgili balık burçları bu yıl içerisinde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, pamuk falına bakılır, mum falına bakılır, efendim ayran falına bakılır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.